Süper Lig Avrupa'nın 5 büyük ligi ve Suudi Arabistan sonrasında en çok harcama yapılan futbol ligi. Tabii ki de sadece bonservis harcamaları değil, maaş durumları da hesaba katıldığında. Aslında bu durum biraz garip. Çünkü takımlarımız ülke futbolundan oldukça düşük gelirler elde ediyorlar. Peki transferlere devasa harcamalar yapan ancak bunun aksi bir şekilde çok düşük gelir elde eden Türk takımları nasıl oluyor da aslında gerçekte olmayan milyonlarca euro paraları harcıyor? Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Türk futbolunun en üst düzeyi olan Süper Lig, özellikle düşüşte olan yıldız futbolcular için adeta bir fırsatlar cenneti. Çünkü yıldız bir futbolcuysanız ve yaşınız da ilerleyip artık o eski cazibenizi kaybetmeye başladıysanız, Süper Lig sizin için hem Avrupa'da mücadele etme şansı, hem gözden çok uzak olmama yeri, hem de astronomik paralar kazanabileceğiniz bir yerdir. Geçmişten beri özellikle dört büyüklerin defalarca yıldız ancak sönmeye yakın futbolcu transferlerini zaten hepimiz biliyoruz. Yüksek maaşlara ikna edilen ve tabiri caizse modası geçmiş yıldız futbolcular kimi zaman takımlarında beklenmedik derecede iyi etki bırakırlarken kimi zamanlarda da isimlerinin hakkını veremeden büyük hayal kırıklığı yaratmışlardır. Dört büyüklerin geçmişten beri bu futbolcuları tercih etmesinin birçok nedeni var. Kimi takımlara bu futbolcular genç oyunculara tecrübesini aktarması için dahil edilirlerken kimi takımlarda da kulüp başkanlarının koltuk kaygısı ve taraftar baskısı sebebiyle dahil edilebiliyorlar. Şu senaryo size çok tanıdık gelecektir. Herhangi bir X kulübünde başkanlık seçimi olacaktır. Birkaç önemli aday öne çıkar ve vaatlerini sıralar. Yıldız isimler getireceğiz, şöyle yıldız futbolcularla çalışacağız diyen başkan adayı favori konumuna gelir. Tabii ki burada taraftarların isteğinin de olduğunu unutmayalım. İşte başkan ve vaat olayı kısır bir döngüdür. Her dönem geçerli bu. Haliyle de sportif anlamda en iyi liglerden biri olmayan Süper Lig kulüpleri için yıldız futbolcuların getirilmesi oldukça külfetli olacaktır. Bizim ülkede çoğu taraftar şampiyonluğun kazanıldığı yerin havaalanı olduğunu sansa da büyük beklentiler olan isimler bekledikleri gibi çıkmadıklarında aşırı hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Paranın her zaman başarı getirdiği bir futbol liginden bahsetmiyoruz. Kulüplerimizin milyarlık borçlarda olmasının belki de en büyük sebebi niteliksiz harcama yapan başkanlar ve sadece yıldız transferi isteyen taraftarlar. Kulüplerimizin belki de en büyük gelir ve gider kalemleri olan transfer marketindeki son 3 sezonun alış ve satışlarına bakalım. Galatasaray son 3 sezonda 110 milyon euroya yakın bonservis harcaması yaparken 68 milyon euro gelir elde etmiş. Harcadığının yanında neredeyse yarısı kadar bir gelir elde etmiş sarı kırmızılılar. Fenerbahçe ise 118 milyon euroluk bir harcama yaparken 92 milyon euroluk bir gelir elde etmiş. Sarı lacivertliler de harcadıklarının 3'te 2'sini geri kazanmış durumdalar. Beşiktaş'a geçtiğimizde ise durum biraz vahim. Beşiktaş son 3 sezonda 75 milyon euroluk bonservis giderine karşın 12 milyon euro gelir elde etmiş. Diğer kulüplere göre oldukça düşük. Trabzonspor da totalde 48 milyon euro gibi bir harcama yaparken 26 milyon euroya yakın bir gelir elde etmiş. Dengeye bakarsak onlar da oldukça iyi bir konumda.
Dört büyüklerin 2020 yılı sonrasında gayet iyi satışlar yaptığını ve o konuda geliştiklerini rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Geçtiğimiz yıl Galatasaray'dan Bayern Münih'e katılan Sacha Boey 30 milyon euro gibi bir rakamla Almanya'nın yolunu tutarken Fenerbahçe'nin Vedat Muriç, Arda Güler, Min-jae ve Elif Elmas satışları da kulübe ciddi gelir getiren satışlardı. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın net bir biçimde oyuncu satışları konusunda akıllıca davrandığını söyleyebiliriz. Beşiktaş ve Trabzonspor bu konuda onların gerisinde kaldılar. Dört büyükler haricinde Süper Lig'de mücadele eden birkaç sürpriz takımın da satışlar konusunda ciddi başarı sağladığını söyleyebiliriz. Başakşehir son 4 yılda 25 milyon euroluk satış yaparken Antalyaspor 20 milyon, Hatayspor 14 milyon, Adana Demirspor 15 milyon euroluk satış yaptı. İşin maaş kısmı ise bizim gibi bir lig için oldukça kötü diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl itibariyle Galatasaray'ın ödediği maaş 50 milyon euronun üzerindeyken Fenerbahçe'nin 42 milyon euro ve üzeri, Beşiktaş'ın 30 milyon euro ve üzeri, Trabzonspor'un da 15 milyon euro civarında olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'nın en iyi 9. ligi ve bizim gibi çok fazla gelir elde edemeyen bir lig için inanılmaz fazla bir rakam bu. Şöyle bir örnek vermek gerekirse, Portekiz Ligi takımları olan ve her sene Avrupa'da ciddi başarılar yakalayan Porto 27 milyon euro, Benfica 37, Sporting Lisbon sadece 24 milyon euro maaş bütçesi olan kulüpler. İnanılmaz yüksek bir maaş skalası var takımlarımızın. Biraz da takımlarımızın diğer gelirlerine bakalım. Kulüplerin birçok gelir kalemi bulunsa da en başlıcaları sponsorluklar, kombine satışları, yayın gelirleri ve transfer gelirleridir. Süper Lig'de yerel bazda TV yayın gelirlerinden çok fazla bir şey kazanılmadığını biliyoruz. Çünkü takımlarımızın adına bu gelirler 2016 yılında yapılan beIN Sports anlaşmasının ardından kademeli olarak düştü. Zaten şu anda da döviz durumuyla alakalı olarak şampiyonluk ödülü bile sürekli olarak değişiyor. Süper Lig şampiyonu 10 milyon euro bile kazanamıyor diyebiliriz. Yeni yapılan yayın anlaşmasıyla bunun önüne geçilmeye çalışılsa da tünelin ucu pek parlak değil. Mart ayında yapılan ihaleyi kazanan beIN Sports yıllık 182 milyon euro bir bedel ödeyecek. 3 yıllık anlaşmanın maliyeti ise KDV dahil 650 milyon euro olacak. Ancak bu yeterli mi derseniz işte değil. Çünkü Avrupa'nın 5 büyük liginin gelirlerine baktığımızda bizim 3 yılda dağıtılan gelirlerimiz onların 1 yılda dağıttıkları gelirin yalnızca 3'te 1'i. Böyle bir ortamda makasın açılması kadar normal bir şey yok. Halihazırda Süper Lig'in maddi açıdan değersizleşmeye başladığı görülünce de Avrupa kupalarının önemi daha da artmış durumda. Çünkü Süper Lig'de o kadar kaos içerisinde bir yılda yaşayabileceğiniz şampiyonluğun bedeli gruplarda kazandığınız ödülden daha az. Avrupa gelirlerinin yanı sıra sponsorluk anlaşmaları da takımlarımız için olmazsa olmaz. Ancak bunun tam tersi bir şekilde ne Avrupa ne de sponsor geliri olmayan Anadolu takımlarının gelir durumları ise tam bir felaket. Onlar neredeyse sadece oyuncu satışlarıyla ayakta durabiliyorlar. Ki onu da yapamadıklarında maddi krize girmeleri çok olağan. Son dönemde bu şekilde maddi sıkıntılar çekip birçok batmış takım gördük.
Özellikle dört büyüklerin 2020 sonrasında borçlarının rekor seviyede artmasıyla daha öncesinde belli makamlar tarafından defalarca borçları silinen bu takımların hükümetle arası biraz açıldı. Hükümet dört büyük kulüpten borçlarını ısrarlı bir şekilde ödemesini istedi. Ancak dört büyüklerin bu paraları verecek durumu olmadığı için bir anlaşma yolu arandı. Yapılan çeşitli görüşmeler sonucunda da aynı yıl Bankalar Birliği Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre dört büyüklerin borçları vadelendirilerek uygun faizlerle uzun bir süreye yayılacaktı. Yapılan Bankalar Birliği Anlaşması dört büyükleri maddi anlamda biraz düzene soktu desek yanlış söylemeyiz. Bu anlaşmadan sonra Galatasaray ve Fenerbahçe ciddi gençleşme operasyonu yaparken Beşiktaş ve Trabzonspor da kısmi de olsa aynı yolu izledi. Daha önceleri finansal fair play yüzünden birçok ceza yiyen Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor eskiye göre artık daha temkinli davrandılar. İşte özellikle pandemi sonrasında geçmişte olduğu gibi sürekli olarak yıldız futbolcu transferi görmememizin esas nedeni bu. Her şeye rağmen Bankalar Birliği Anlaşması dört büyükleri tamamen düzeltti mi derseniz cevabımız hayır olur. 31 Ağustos 2023 itibariyle KAP'a yapılan açıklamaya göre dört büyük kulübümüzün durumu hala daha içler acısı. Dört büyüklerin güncel borcu 29.9 milyar TL iken alacakları 12.45 milyar TL. Yarısı kadar bile değil. Aynı zamanda 2023 yılında Avrupa'da en çok mali kayıp yaşayan 10 takım arasında bizim dört büyüklerimizin hepsi bulunuyor. Bu listenin 4. sırasında 151 milyon euro ile Beşiktaş varken 5. sırada 110 milyon euro ile Trabzonspor, 6. sırada 109 milyon euro ile Galatasaray ve son olarak 82 milyon euroluk mali kayıpla Fenerbahçe var. Listede bizim gibi baskın gözüken tek ülke İtalya. Hatta Roma 436 milyon euroluk kayıpla açık ara zirvede. Buradan sonrası artık kulüplerimize kalmış. Mali tablolar asla olumlu değil. Kulüplerimizin mali açıdan çok da iyi bir durumda olmadığından bahsettik. İşte bu durum sebebiyle özellikle son dönemde transferde ciddi çıkmazda olan kulüplerimiz yeni arayışlara girdi. Yapılacak transferlerin mali yükümlülüğünü sponsorlara yansıtmak ya da ödenecek bonservis ücretini uzun yıllara yaymak gibi. Son dönemde birçok örneğini gördük bu iki durumun. Mesela geçtiğimiz yıl Icardi Galatasaray'a Rams sponsorluğunda katılırken bu yıl Beşiktaş'a katılan Rafa Silva ve Immobile'nin de Beşiktaş'ın sponsorlarından mali destek alınarak transfer edildiği biliniyor. Fenerbahçe'de ise ülkenin en zengin adamlarından biri olan Ali Koç ve Acun Ilıcalı'nın hem mali hem de birçok farklı desteğinin olduğu inkar edilemez. Tüm bu durumlar geçtiğimiz yıllarda nadir olarak görülse de asla bu kadar sık yapılmıyordu. Biraz eskiye gittiğimizde hükümete karşı mali yükümlülükleri çok fazla olmayan dört büyükler neredeyse her transferi kendisi karşılıyor. Üçüncü kişiler ya da kurumları transfere dahil etmiyordu. İşte bu yüzden önceleri Süper Lig'e daha fazla yıldız akını olduğuna şahit olurduk. Ancak pandemi sonrasında yaşanan ekonomik kriz sebebiyle hükümet artık borçlardan hoşnut değil ve bunun sonucunda da dört büyükler artık eskisi gibi rahat hareket edemiyorlar.
Transfer sezonunun henüz neredeyse başındayken takımlarımız birçok riskli hamleler yapmaya devam ediyor. Şimdi bahsedeceğim rakamlar kesinlik arz etmemekle birlikte birçok kaynaktan ortak alınan paralardır. Öncelikle sezona sansasyonel bir transferle giren Fenerbahçe ile başlıyoruz. Sezon daha başlamadan hemen önce transfer sözü veren Ali Koç takımın başına dünyaca ünlü Portekizli teknik adam Jose Mourinho'yu getirdi. Portekizli teknik adam Jose Mourinho'nun yıllık maliyeti Fenerbahçe'ye tüm ekip dahil neredeyse 45 milyon euroya mal olacak. Bizim gibi bir futbol ülkesi için inanılmaz yüksek bir ücret bu. Hatta bu teknik adam transferinin ardından Ali Koç, öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözü vermeye gerek kalmayacak bile demişti. 45 milyon euroya mal olan bir teknik adam hamlesinin ardından birçok maliyetli transferinin yapılacağının da sinyalini verdi bu açıklama. Öte yandan transferin bir diğer hızlı takımı Beşiktaş'a bakıyoruz. Rafa Silva'nın siyah beyazlı takıma maliyeti 3 yılda imza parası dahil 28 milyon euro olduğu söylenirken, İtalyan futbolcu Immobile'nin 2 senelik maliyeti ise 15 milyon euro olması bekleniyor. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat seçim vaatlerini gerçekleştirmiş gibi duruyor. Ancak birkaç sezondur Avrupa'da gelir elde edemeyen, şampiyonluğu bulunmayan bir takım için mali anlamda yüksek transferler bunlar. Taraftar memnun ancak bu yıl Avrupa'da olası bir başarısızlık durumu kulübü mali yönden daha da zora sokabilir. Geçiyoruz Galatasaray'a. Galatasaray ise şu anda sadece ezeli rakiplerinden Batshuayi'yi transfer etmiş durumda. Belçikalı ismin 3 yılda 12 milyon euroyu bulan bir maliyeti var. Bunun haricinde de sarı kırmızılılar özellikle orta saha konusunda yüksek bir bütçe ayırmış gibi duruyor. Geçtiğimiz yıl Avrupa'da rekor gelir elde eden takım bu yıl Şampiyonlar Ligi için kesenin ağzını biraz daha açacak gibi. Geçiyoruz Trabzonspor'a. Dört büyükler arasında en mütevazi transfer ve harcamaları yapan kulüp diyebiliriz Bordo Mavililer için. Uçuk maaşlar vermeyip bonserviste çok yükseğe çıkmayacağı tahmin edilen kulüp 4 takım arasında transfer döneminde en çok soru işareti yaşatan kulüp. Sonuç olarak takımlarımız maddi olarak gerçek anlamda kimseye bir sorumluluk duymadığı için rahat rahat olmayan milyon euro paralarını harcayabiliyorlar. Çünkü geçmişte defalarca borçları silindi. Üstelik finansal fair play kıskacı eskisi gibi değil ve bu da takımlarımızın daha rahat harcamalar yapmasına sebep oldu. Türkiye Futbol Federasyonu aslında bu durum için mali disiplinin sağlanması amacıyla harcama limitini getirse de birçok takımın bu limitleri hiç umursamadığını söylemek yanlış olmaz. Biraz önce bahsettiğim gibi Bankalar Birliği Anlaşması ilk birkaç yıl takımları ciddi kısıtlasa da son dönemde yeniden işlerin raydan çıktığını söyleyebiliriz. Çoğu takım hem bu limitlere hem de finansal fair play kıskacına takılmamak için zaten ödenen bonservis ya da maaşlarını gerçek anlamda açıklamıyorlar. Bankalar Birliği Anlaşması ve milyarlık borçlara karşı Galatasaray ve Fenerbahçe'nin en büyük güvencesi gayrimenkulleri iken diğer milyonluk borcu bulunan takımlar Trabzonspor ve Beşiktaş'ta bu güvenceler yok. Beşiktaş ve Trabzonspor'un Avrupa'da ve Süper Lig'de başarılı olamadığı, ciddi gelirler elde edemediği sezonlarda geleceği bir hayli karanlık olabilir. Kar tanesi gibi büyüyen bir borç batağıyla karşı karşıyalar. Değişen döviz durumları, Bankalar Birliği Anlaşması derken faizler de çığ gibi büyüyor. Bizim gibi bir ligin asla yapmaması gereken harcamaları yapıyoruz. Tabii ki milyonlarca taraftarı olan kulüpler sayesinde bu durum biraz da arz talep meselesi.
Peki sizce yaptıkları harcamalar sayesinde ilerleyen dönemlerde dört büyükler Avrupa'nın dev takımları arasına girebilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.